Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kaç hayvanla başlamalıyız? İdeal hayvan sayısı nedir? Bu Halep keçileri kaç tane de bize gelir elde ettirebilir? Bunun üzerine konuşmaya çalışacağım. Şöyle geniş bir alan bulduk. Burada videomuzu çekeceğiz. Çünkü hayvanlarımız artık çay tarafında hızlı hareket etmeye başladılar. Şimdi tabii yine oraya gideceğim ama orada rahat video çekemeyiz diye şurada hemen anlatacaklarımızı anlatalım. Günün ilk saatleri zaten kuru otlarını da buradan alsınlar. Şu an mevsim itibariyle zaten artık kuru şeyler yemeye başladılar. Buradan bir yarım saat, bir saat kuru otlarını aldıktan sonra yine çay tarafına götürürüm. Orada hala hayvanlarımız yeşil, kendilerine bulabiliyorlar. Neyse biz bugün hemen hızlıca anlatmak istediklerimizi anlatalım. Çokça bu şekilde sorular geliyor. Özellikle yeni başlamak isteyenlerden geliyor. Gerçi hayvanlarını değiştirip böyle yüksek verimde saanen gibi, Halep gibi, Alpin gibi bu tarz keçiler temin etmek isteyenler de bu tarz sorular soruyorlar. Kaç hayvan alabiliriz, kaç hayvanla başlamamız idealdir diye. Onlara da bir cevap olur inşallah. Kendi tecrübelerimizden yola çıkarak bildiklerimizi anlatmaya çalışacağız. Şimdi biz yıllarca Anadolu'da çok alıştık. Küçükbaş işletmeleri genelde kalabalık sürüler oluyorlar. yüz elli, iki yüz, üç yüz. Yani ben de daha önce arkadaşımın yanındayken iki yüz elli üç yüzden fazla hayvanımız vardı. Hatta biz hayvan sayısını bilmezdik. Zaten kalabalık sürülerle uğraşanlar bilecektir. Hayvan sayma diye bir şey yoktur. Kaç hayvanımız olduğunu bilmezdik. Ama önümüzde kalabalık bir sürü vardı. üç yüzden fazla anaç hayvanımız vardı. Doğumlarla beraber sayı daha da artıyordu gibi. E, bu şekilde gözümüz sürekli kalabalık sürüleri görmeye alışkın. Ben de Halep keçisi yapacağım zaman, süt işletmesine yöneleceğim zaman, yani burada kendi işletmemizi kuracağımız zaman böyle kalabalık mı alsak, nasıl olur diye e, araştırmaya başladım. Ama hayvanları biraz tanıdıktan sonra verdikleri performansı, kendi tecrübelerimi ve bu işletmede yapabileceğim kapasiteyi e, ölçtükten sonra hayvan sayısını yüksek tutmanın bana zarar olacağına karar verdim. Şimdi bu hayvanları tanımadan e, yüksek süt verimde olduğunu bildikleri için temin etmek isteyenler olabiliyor. Ama sayıyı çok yüksekten tutuyorlar. Hemen direkt hatta söyleyelim. elli hayvan, yüz hayvan falan bunlar çok yüksek sayılar. Özellikle yeni başlayacaklar için. Tabii bu işletmeden işletmeye fark edecektir. Her işletmenin kaldırabileceği kapasite, yine o işletmenin başındaki insanın kaldırabileceği kapasiteler değişkenlik gösterebilir. Ama yeni başlayacak birisi için bu elli yüz falan bunlar çok yüksek sayılar. Şimdi bize sürekli ulaşanlar oluyor. Bizim tecrübemiz yok. Köye göç edeceğiz. Şöyle elli tane fazla da almayacağız. elli tane bir Halep keçisi alıp başlayalım diyoruz. Nasıl olur? Ahırı nasıl yapalım? İşte çok teferruat soruları soruyorlar. Ben daha o teferruata gelmeden direkt zaten hayvan sayınız çok fazla, elli çok yüksek diye hemen uyarılarımı yapıyorum. Çünkü yani hayvanı alıp getirmek yetmiyor. Burada karşılaşacağınız şeyleri de hesap etmeniz gerekiyor. Ben kanalımızda izlediyseniz süt verimimizi açıkladığım bir video vardı. İzlemediyseniz de oradan ay ay yıl bazında ne aldığımızı açıklamıştık. Oradan bakabilirsiniz. Hangi ay ne tarz bir şeyle karşılaşacağınızı kendinizce bir yorum yapabilirsiniz. Baharda dört litre süt aldığınızı varsayalım. elli hayvanınız olursa eğer iki yüz litre günlük süt yapar ve bu bahsettiğim gibi her gün. Yani bugün hadi aldınız, işlediniz, sattınız, pazarınızı oluşturdunuz. Yarına yok değil, yarın tekrar gelecek. Yani sizin beş günde bir ton süt işlemeniz gerekecek. Siz bu kapasiteye eritebilecek kadar bir potansiyeliniz var mı? Yani pazarınızı oluşturdunuz mu? Pazar da tabii ki de bu işte çok önemli. Yoksa bu hayvana bakmak, beslemek, yine doğumlarını yapmak, sağlıklı bir şekilde büyütmek, sütü sağlıklı bir şekilde alabilmek, bunlar da tabii ki de önemli ama bunları ticari anlamda bir getiriye kavuşturamazsanız bunların hiçbiri bir anlam ifade etmiyor. O yüzden bu pazar da yavaş yavaş oluşan bir şey olduğu için bu kadar yüksek bir sayıda sütle direkt karşılaşmak insanı zorlayabilir. Şu şekilde düşünenler de var. Direkt mandıraya veririm diyenler de var. Tabii bunun da araştırmasını mutlaka yapın. Çünkü keçi sütünü her bölgede alan mandıra bulamayabiliyorsunuz. Mesela bizim kendi bölgemizde keçi sütü alan bir mandıra yok. O yüzden biz mecburen e, sütü perakende kendimiz işlememiz gerekiyor. Ve peynir olarak satıyoruz. Allah'a şükür zaten iki sezondur da elimizde e, çok şükür e, peynirimiz kalmadı. Bu sezonda yine bitirdik. Önümüzdeki sezonda inşallah güzel bir şekilde başlamayı düşünüyoruz. Şöyle keçilere de biraz bakalım. Evet, keçiler sıkıntı yok. Çok kameraya gözükmüyorlar ama buralardalar. Evet, peki elli altmış alamayacağız mı? Alabilirsiniz ama bir altyapı vardır. Mesela işletmeniz daha önceden de yine böyle süt işlediğiniz bir işletmedir. Mesela ben hemen arkadaşımın oradan yine örnek vereyim. iki yüz elli üç yüz hayvanımız var demiştik. Biz bunları sağıyorduk. Sağdığımızda yetmiş seksen litre süt alıyorduk. yetmiş seksen litre günlük süt yüksek bir süt tabii ki de. Ama aldığınız hayvana baktığınız zaman iki yüz elli üç yüz hayvandan bu kadar süt almak performans olarak biraz düşük kalıyor. Mesela böyle bir Halep keçisi temin etseniz siz bunu zaten yirmi hayvandan, on beş yirmi hayvandan alabileceksiniz. Yani on beş yirmi hayvandan iki yüz elli üç yüz hayvanın verdiği sütü bu hayvanlarla alabiliyorsunuz. O yüzden sayının yüz yüz elli olmasının ne kadar yüksek olduğunu buradan da hesap edebilirsiniz. Gerçi o işletmeler zaten bu tarz kıl keçileri, kara keçi yapan işletmeler zaten genelde süt bazlı değil, daha çok kurbanlık, adaklık ve et bazlı düşündükleri için hayvanın genelde orada erkek olanı daha makbul. Bizim buralarda ise dişi olanı daha makbul. İşletmeden işletmeye tabii ki de fark ediyor ama böyle altyapısı olan bir işletme ise, daha önceden et işletmesi de olsa süt üzerine de yine çalışmalar yapılıyorsa, ekipmanlar varsa, daha önceden süt işlenmişse, böyle bir tecrübe varsa, pazar varsa burada geçiş biraz daha kolay olabilir. Belki o zaman elli altmışla direkt ilk başlangıcı yapmak güzel olabilir. Ama yeni başlayacak birisiyseniz, ilk defa bu hayvanları alıyorsanız elli diye söylüyorlar. Gerçekten de çok yüksek sayı. Daha sonra size zararı da olabilir. Mesela ben de ilk başlarda otuz kırkla direkt başlasam hem gelir elde etmiş olurum.
diye düşünüyordum. Ama o zamanlar maddi imkanlarımız da tabii el vermediği için on tane alabildik. Şimdi her şeyde bir hayır varmış diyorum. İyi ki on tane hayvanla başlamışız diyorum. Çünkü otuz tane hayvan beni ilk aşamada çok yoracaktı. Bir de bu işler şöyle plan yapıyorsunuz tabii ki de ahırınızı planlıyorsunuz, hayvanınızı sağımı şurada yaparım, işte peyniri şurada işlerim gibi planlar yapıyorsunuz ama her zaman planlarınız da sizin hesap ettiğiniz dahilde gitmiyor. Çünkü sistemde elbet bir açıklar çıkıyor. Bu keçiler de sistemdeki açığı çok güzel bulan hayvanlar. Sizin hiç hesaba katmadığınız şeyi, açığı o hemen aradan dereden buluyor. O yüzden bizim işletmemiz de yavaş yavaş gün gün daha sağlam bir zemine oturuyor. İşte sağım yerimizi biraz daha genişletiyoruz. Ona uygun ahırı yapıyoruz. Şimdi dışını genişlettik. Ön tarafına kapalı bir yer yaptık derken eksiklerimizi göre göre az hayvanla gördüğümüz için telafi etmesi daha kolay oluyor. Misal benim şu an sağım makinem bir tane hayvan sağıyor. Şu an benim otuz elli bu aralarda hayvanım olsa bu kadar hayvanı tek sağım yapan makineyle sağması zor. Tabii bunu dörtlüye sekizliye çıkartabilirsiniz. Ama bunlarda bir maddi güç gerekiyor. Şimdi bu bir tane bir şeyden bahsettim ben. Bu şekilde bir sürü şey çıkabilir. Bunların hepsiyle direkt mücadele etmek zor. Mesela biz başka ihtiyaçlarımız daha ağır bastığı için sağım makinesini bu sene tedarik edebildik. Hatta onu da Haziran sonuydu tedarik ettiğimiz. E, bu zamana kadar mesela hemen ben elle sağım yaptım. Bu şekilde idare edebildim bir buçuk yıl kadar. E, elle sağım yaptım. on hayvan olduğu için bunu yapabildim ama otuz elli bu kadar hayvanımız olsaydı elle sağalım ya diyemezdik. E, bir hayvanın sağımı on dakika bile sürse elli hayvan beş yüz dakika yapar. Yani siz bunu sabah akşam sağdığınızda zaten bütün gün sadece sağım yapmanızla geçer. Bu hayvan ne zaman doyacak, ne zaman peynir yapılacak, ne zaman istirahat edilecek gibi bütün bu hesaplamaları düzgün yapmak lazım. Yine makine almakla da iş bitmiyor. Bunların güzel sağım yerlerini, sağım rampalarını güzelce ayarlamak lazım. Yani çok fazla da uzatmayalım. A'dan Z'ye her noktasını güzelce değerlendirmek lazım. Gerekirse bir süt işletmesini ziyaret edebilirsiniz. Günlük rutinlerini her mevsimde görerek nerede ne yapıyorlar bunları yine bakabilirsiniz. Ama yine işletmeden işletmeye değişecektir. Oradaki yapılan uygulamalarla sizin burada yapacaklarınız elbet farklılık gösterecek. O yüzden kendi ahırınızda mutlaka az hayvanla tecrübe etmeniz güzel olur. Ben de bu şekilde bize soranlara mutlaka az hayvanla, hatta e, imkanınız varsa üç dört hayvanla başlayın diyorum. Ama onlar da haklı olarak e, biz her şeyi bırakıp köye göçmeyi düşünüyorduk. üç dört hayvan bizi geçindirmez. En azından şöyle bir otuz kırk alalım ki hayvan kendini geçindirsin, bize de biraz para kalsın diyorlar e, haklı olarak. Ama bu gerçekten de çok zor bir şey. E, eğer bir altyapınız yoksa direkt başlayacaksanız, e, bir ek geliriniz de olmadan bu işe giriyorsanız çok zorlanabilirsiniz. E, o yüzden böyle bir şey yapmanızı çok tavsiye etmem. Elinizde imkan varsa, ki bir izleyicimizle bu şekilde konuşmuştuk, bu şekilde yapacağını da söylemişti. Eğer elinizde imkan varsa işinizi bırakmadan şu an bulunduğunuz bölgede böyle bahçeli bir yeriniz olabilir. Ee, annenizin babanızın kaldığı böyle köy evi gibi bir yer olabilir. Oraya iki üç tane alın. Böyle ara ara işten sonra gidip, hafta sonları gidip şöyle hayvana bir bakın. Doğum görün, sağım görün. Yine hayvanın e, sütünü işlemesini öğrenin, peynir yapmasını öğrenin. Orada bir tecrübe edin. üç hayvanla bunu tecrübe ettikten sonra eğer e, bunu yapabileceğinize inanıyorsanız öyle her şeyi bırakıp gidin. Ya gerçekten çok büyük bir risk. E, Bu şekilde gelen soranlar çok olduğu için böyle bir video da çekmek istedim. Yani her şeyi bırakıp köye göçüp hayvan alıp başlamak gerçekten çok büyük bir risk. Çünkü tutmama ihtimali var. Yani ne olacak? Tutar işte, en kötü ihtimalle ne olabilir? Ki biz de videolarımızda sürekli e, kötü durumdan olur, iyi durumdan olur, kaç kazandırır gibi videolar yaptığımız için e, oradan da biraz yola çıkarak hesaplamalar yapıyorlar ama işler hesap ettiğiniz gibi gitmeyebilir. Çok kötü senaryolarda olabilir. Ben şu keçilerimizin ön tarafına doğru gideyim. Orada tekrar kaydı başlatalım. Hatta yavaş yavaş kapanış da yaparız. E, unuttuğum şeyler var mı? Yine ben video kaydına bir bakarım. Unuttuğumuz yerleri de tamamlayarak videomuzu bitirelim. Şöyle önlerine doğru geçeyim ben. Evet, genel anlamda her şeyi söylemişiz. Yağmur da geliyor, arka tarafta bulutlar kapanmaya başladı. E, neyse ama şimdi bu hayvancılıkta doğru diye bir şey yok. Yani kimseye şu kadarla başla, şunu yap, bunu yap demek doğru olmaz. Çünkü her işletmenin ve her kişinin kapasitesi farklı. Burada doğruyu belirlemesi gereken biraz da sizsiniz. Ben yine süt verimlerimizi, elde ettiğimiz sütlerin aylık dağılımlarını, bunları hepsini paylaştım. Yine başımıza gelenlerden de bahsettim. Kaç hayvandan verim alabildik, kaç hayvandan süt sağmadık, ne kadar hayvanda hayvan kaybı düşük yaşadık. Bunların hepsini zaten videolarımızda, süt verimini açıkladığımız videomuzda da bahsetmiştim. Buralardan yola çıkarak kendi doğrunuzu kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Kaç hayvan size yeter, kaç hayvanla geçinebilirsiniz? Ee, biraz da kendi doğrunuzu kendiniz oluşturmanız lazım. Çünkü bir şey yapmanın tek bir yolu yoktur. Şimdi ben burada ne kadar da on hayvanla başlayın, yirmi hayvanla başlayın da desem bunlar işletmeden işletmeye fark edecek. Hayvanlarınızın performansı da çok önemli. E, duydum ben geçenlerde de yine bir izleyicimizle konuşuyorduk. yüz tane Halep keçim var diyordu ama e, iki litre, iki buçuk litre e, en yüksek dönemde süt alıyordum dedi. E, bizim hayvanlar sizinkiler gibi e, dört dört buçuk hiç veren olmadı dedi. Yani burada biraz hayvanınız da önemli. Yapmış olduğunuz hayvan, e, almış olduğunuz süt, e, sayı, bunların hepsinin dengesini oluşturmak sizin elinizde. İşletmeden işletmeye dediğim gibi çok fark edecektir. Biz kendi işletmemizdeki verileri zaten e, elimizden geldiğince şeffaf bir şekilde burada yayınlamaya çalışıyoruz. Birilerine faydası olur diye. Buradan e, faydalanabilirsiniz. Yine yorumlarda e, sormak istediğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Instagram üzerinden de çokça izleyicimiz ulaşıyor. Buradan da yine bizlere ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. E, ben şöyle çay tarafına doğru gideceğim. Hayvanlarımızı artık buradan götürelim. Yeteri kadar doydular. Şu an ahırımızın önüne e, duvar yapıyoruz. Onun inşaatıyla uğraşıyoruz. O yüzden videolar da iki gündür, e, yani iki, son iki videodur, bir haftadır yani. Videolarımız gecikiyor. Birer gün, ikişer gün aksayarak geliyor. E, bunun da sebebi bu. E, soranlar vardı neden hafta sonu tam gününde videolar gelmedi diye. Bunu da böyle cevaplandırmış olalım. İnşallah inşaat işi bitince size onun da videosunu hazırlıyorum. E, bitmiş halini yine kanalımıza paylaşacağız. Şöyle hayvanlarımız arkaya doğru gidiyorlar. Onların yanına doğru gideceğim ben. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.